Şimdi geldik tel ızgara sorularına. Şimdi bunun için de arkadaşlar şöyle bir formülasyon kullanacağız. M çarpı N'lik bir tel ızgara için kaç adet tel kullandığımızı bulmak istiyoruz diyelim ki. Şöyle yapıyoruz. Anlatmak istediğim şu. Mesela 2 çarpı 3'lük bir tel ızgara yapalım. Anlamı şu. 1, 2, 1, 2, 3. Şu şekilde bakın tellerden oluşan bir ızgara yapıyoruz. Bu ızgarayı yaparken kaç tane tel kullandık bunu bulmak istiyoruz. Sayabiliriz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 tane olduğunu buluyoruz. Ama daha da büyüdüğünde bu tel ızgaramız bu şekilde saymak çok güç olacak. İşte o yüzden arkadaşlar şöyle bir kural oluşturalım. Birincinin bir fazlası çarpı ikinci, İkincinin bir fazlası çarpı birinci dediğimiz zaman yine kaç parça tel kullanacağımızı buluyoruz. 3 kere 3 9, 2 kere 4 8, toplarsak 17. Biraz önce sayarak da 17 olduğunu bulduk. Artık bunu genelleştirecek olursak M çarpı N'lik bir ızgara yapacaksak kaç parça tel kullandığımızı bulmak için şöyle yapıyoruz. Birincinin bir fazlası çarpı ikinci, ikincinin bir fazlası çarpı birinci diyerekten kaç parça tel kullandığımızı bulabiliyoruz. Aynı zamanda buradan arkadaşlar köşe sayılarını da hemen söyleyelim. Köşeleri arkadaşlar şuralar değil mi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane olduğunu buluyoruz sayarak. Ama işte M çarpı N arttığı zaman sayıları bu şekilde saymak zor. O zaman M çarpı N için köşe sayısı M'nin bir fazlasıyla N'nin bir fazlasını çarptığımız zaman kolayca bulabiliyoruz. Mesela 2 çarpı 3 için 2'nin bir fazlası 3, 3'ün bir fazlası 4, 3 kere 4 12 olduğunu saymadan da bulabiliyoruz. Şimdi bunlarla ilgili ne tip sorular gelebilir hemen onlara bakalım. Sayfa 399'da soru 15'i çözüyoruz. Diyor ki yandaki şekilde 1 çarpı 1 birimlik karelere bölünmüş 5 çarpı 8 birimlik tel ızgara verilmiştir. Bu ızgara yapılırken kaç parça tel kullanılır dediği an 5 çarpı 8 için ne yapıyormuşum? Bunun bir fazlası çarpı ikinci, 8'in bir fazlası çarpı birinci diyerek topluyormuşum. 6 kere 8 48, 5 kere 9 45, 13, 8, 93 tane tel parçası gerekliymiş bunu oluşturabilmek için. Tel parçası da diyebilir, kibrit çöpü de diyebilir. Her türlü şekilde sorunun çözüm şekli böyle olacak.
16. sorumuz şöyle. 4 adet kibrit çöpüyle 1 adet kare yapılır. 7 adet kibrit çöpüyle 2 adet kare yapılır. 12 adet kibrit çöpüyle 4 adet kare yapılır diye söylemiş bize. Aslında bizim bunları bilmemize gerek yok bile ama böyle bir örüntü vermiş. Diyor ki kibrit çöpleri yukarıdaki gibi yan yana ve alt alta konarak ızgaralar yapılabilmektedir. Bir kenarında 6 kibrit çöpü kullanılan bir ızgara yapılmak istenirse, yani diyor ki bize 6 çarpı 6'lık bir ızgara yap. Kaç adet kibrit çöpü kullanılması gerekir? Bizim hiç örüntüyü bilmemize gerek yok. Biz artık formül biliyoruz. Bir fazlası çarpı ikinci, bir fazlası çarpı birinci. 6 kere 7 42, 42 daha 84 adet kibrit çöpü kullanılması gerektiğini buluyoruz. Cevap Edirne oluyor. 17. soruya bakacak olursak, yandaki şekil eş karelerden oluşmuş 4 çarpı 6'lık bir ızgaradır. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yani bize vermese de biz 4 çarpı 6 olduğunu bu şekilde bulabiliriz. Diyor ki bize küçük karelerin her bir kenar uzunluğu 7 santim. Yani şurası hep 7 santimmiş buralar. Peki yandaki şekli elde etmek için kaç santimlik tel gerekecektir diyor. Demek ki tel parçası kaç tane kullanılacak bir onu bulmamız lazım. 4 çarpı 6 için bir fazlası çarpı ikinci, bir fazlası çarpı birinci. 30, 4 kere 7, 28, yani 58 parça tel lazım. Her birisi 7 santim olduğuna göre çarpı 7 diyerek kaç santim tel kullanacağız onu bulabiliriz. 7 kere 8 56, 5 kere 7 35, 5 daha 40, 406 santimetrelik tel kullanmamız gerekecekmiş. 18. soru şöyle diyor. 36 adet köşesi olan kare ızgaranın yapımında 180 santimlik tel kullanılmıştır. Bu ızgaranın çevresi kaç santim yapar diye sormuş bize. Şimdi kare dediğine göre demek ki bizim ızgaramız M çarpı M'lik bir ızgara. Köşe sayısı bunların bir fazlasının çarpımı ile bulunuyordu ki bu 36 demekmiş. Bu bir sayının karesi, burası da bir sayının karesi değil mi? 6'nın karesi. Dolayısıyla bunlar 6 6 yapması lazım. M'nin de 5 olduğunu bulmuş oluyoruz. Yani 5 çarpı 5'lik bir ızgaramız varmış. Şimdi burada kaç parça tel kullanılır onu bulalım. Bir fazlası çarpı ikinci, bir fazlası çarpı birinciden 30 30 60 parça tel kullanacak. O tellerden birisinin uzunluğu x santim olsa 60x santimlik tel kullanılır ki bize 180 santim olduğunu söylemiş. Dolayısıyla x eşittir 3 santim yapar. Şimdi arkadaşlar şöyle düşünelim. Bir küçük kare yaptığımızı düşünelim. Bir kenarı 3 santimmiş. Bizde bundan 5 tane var. 1, 2, 3, 4, 5 tane var. Şöyle.
Dolayısıyla bir kenar uzunluğu 3 kere 5 15 santim yapar. Bu ızgara bir kare olduğuna göre her kenarı 15 demektir. O zaman 15 çarpı 4'ten bu karenin çevresi 60 santim yapar. Cevap Bursa olur.